Bu kadar. Nereye gidiyor? Niye gidiyor? Kime gidiyor? Hiçbir şey yok. Kızımıza iyi bak. Sadece bu. Bir tek cümle. Kızımıza iyi bak. Böyle mi yaşanır? Yaşamak mı bu? Allah kahretsin. Ben babanı beklemiyorum artık. Ben geçmişimi sildim. Sen de o ümitle yaşama. Mutsuz olursun. Nerede o fotoğraf? Yansın ve bitsin.
Anne!
Her şey bitsin.
Anne babamın resmini yakma. Anne! Anne yapma ne olur. O en son fotoğrafı ne olur yapma.
Ayşe. Ayşe.
Kararını ver kızım.
Özür dilerim Recep amca. Lütfen gitme.
Keşke her şeyin sonu böyle mutlu bitse.
Şirket kaçta açılıyor?
Bilmem. Hiç mesai saatinde gitmedim ki.
Çayımızı içelim kalkalım.
Hı hı, tamam. Dün gece Recep amca çok sevindi. Öyle sevindi ki neredeyse bana bile sarılacaktı. Hatta öpecekti beni. Yani ben şahsen bekledim ama... Aferin kız. Doğru olanı yaptın. Bir öpücüğü hak ettin yani. Hı.
Kalkalım mı artık?
E oturuyorduk ne güzel.
Neler olup bittiğini merak etmiyor musun?
Ediyorum tabii. Aslında o yüzden de hemen gitmek istemiyorum ya. Ayşe. Hayatımda hiçbir şey değişmiş olamaz değil mi?
İnşallah.
Ayşe. Beni çimdikle.
Gerek yok, hayal görmüyorsun. Tabela gerçekten değişmiş.
Değişmiş değil mi? E ne oldu peki? Babamın koskoca şirketine? Buhar olup uçtu mu? Şaka bu. Kamera şakası bu.
Pek sanmıyorum. Böyle şaka mı olur Ömer ya?
Olur tabii canım. Niye olmasın? Ha? Bak şimdi biri çıkacak birazdan. E hadi sırıtın kameraya el sallayın diyecek. Ben de onun gözünün ortasına çakacağım böyle.
Merhaba.
Kemal Bey'in başına gelenlere çok üzüldüm Ömer.
Ne gelmiş babamın başına ha?
Haberin yok mu?
Neden haberim yok mu?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya bana bak Tarık, dövdürtme yine kendini bana. Söyle, neden haberim yok? Söylesene.
Ömer sakin ol.
Kemal Bey iflas etti Ömer. Her şeyini kaybetti.
Kaybetti mi? Nasıl?
Vay be, helal olsun vallahi. Hayatımda ben böyle tezgaha düşmemiştim. Bak sevgili avukatına. Abi de bana her şeyin numara yapıyor dersin. Babamdan ayarı yemiş gelmiş buraya bana hikaye anlatıyor.
Hikaye falan anlatmıyorum Ömer. Söylediğim şey doğru.
Git işine ya. Doğruymuş. Yemezler güzelim. Ama helal olsun. Babam bu sefer masraftan kaçmamış. Tabela falan değiştirmiş. Şimdi camdan izleyip kahkaha atıyor değil mi? Baba! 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 Olmadı baba! Yemedim numaranı. Baba! Baba çık ortaya. Şş, açsana ya! Açsana şu kapıyı. Baba çık ortaya. Ya ne olur aç şu kapıyı.
Ömer'i bir hastaneye götürsek iyi olacak.
Çıksana, açsana şu kapıyı ya. Yemezler, yemezler. Baba yutmadım numaranı, yutmadım, aklında olsun. Aç diyorum ya, aç diyorum.
Yutmazsan gargara yap çocuğum. Üstüne bir de soğuk su iç. Hmm, vallahi tahmin ettiğimden daha fazla uyanık çıktın.
Ya baba ne olur aç ya, oradasın biliyorum ya.
Numara olduğunu hemen çakozladın. Ama göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Ya baba ne olur.
Kemal Bey şirkette değil. Dün bizimle ve bütün çalışanlarla vedalaşıp gitti.
Bana bak Tarık, ben Özpolat şirketlerinin veliahtıyım. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Ve sen yarın bu işten kovulacaksın bebeğim. Yürü karıcığım. Ayşe burada. <laughs> Halkla ilişkilerdeki de burada. E, Fönlü de burada. Yo yo, burada hiçbir şey değişmemiş. Ama ya babam iflas etmişse? Ya odasında yoksa? Korkuyorum Ayşe.
Şükran ablaya soralım Ömer.
Aa Şükran abla. Aa, aa, Şükran abla.
Ömer Bey buyurun.
Şükran abla nerede?
Kemal Bey'in odasında toplantıda.
Aa. E hadi gidelim.
Arsanın yeri çok iyi.
Hı hı.
Değerinden biraz üste çıkıp bu arsayı kapatalım.
Emredersiniz efendim.
Baba. Baba.
Ee, toplantıya sonra devam ederiz beyler.
Tabii efendim.
E, tabii efendim.
Gel Ömer'cim. Buyurun oturun.
Yok Şükran abla, oturmayacağım. Babam nerede?
Bilmiyorum çocuğum.
Hatta hatta baban.
Duyduklarımız doğru mu peki? Maalesef kızım, maalesef. Baban işlerin kötüye gittiğini sana anlatmak istedi ama beceremedi Ömer. O cesareti kendinde bulamadı. Oğlunun boynu bükük bırakmamak için daha fazla borç altına girdi. Kredi aldı. Büyük krediler. Kendi sonunu hazırladı.
Ya Şükür, helal. Vallahi Oscar'lık kadınsın.
İşte koskoca Özpolat İmparatorluğu göz açıp kapatana kadar yıkıldı gitti.
Şükran abla şaka mı yapıyorsun sen? Allah aşkına söyle.
Şaka değil Ömer. Metin ol yavrum. Evet. Ne diyorduk? Yeni patronu biz de tanımıyoruz. Ama şirket çalışanlarının hiçbirini işten çıkarmadı. Beni de şirketin başına geçirdi.
Şükür. Şükür sen ne Ayşecik şeytan çekicisin kız. Nereden buluyorsun bunları? Kırk ayak üzerinde kırk yalan söylüyor. Helal olsun be.
Peki babam nerede? Niye telefonlarıma çıkmıyor?
Ömer'cim, artık telefon parasını bile ödeyecek durumda değilsiniz. Al. Yeni evinizin adresi. Baban son parasıyla bu evi tuttu. Annen ve Nefise Hanım orada. Ömer, alsana çocuğum şu adresi.
Tamam.
Ömer, Ömer, Ömer iyi misin?
Amanin, amanin.
Ömer kendine gel. İyi misin? Ömer.
Seni var ya seni. Paranın gözü kör olsun.
Ömer. Kendinde misin?
Evet. Kendimdeyim.
Ömer, İstersen sana burada bir iş ayarlayalım. Ay, ama yakışık almaz ki. Şirketin eski sahibinin oğlu fotokopi makinesinin başında mesai yapacak.
Gerek yok Şükran abla, ben başımın çaresine bakarım.
Ah çocuğum ah. Kader işte. Üzme kendini bu kadar. Git annenle babana sahip çık. Ah.
İyi mi?